Yalvarırım peşimi bırak. Söz veriyorum kimseye seni gördüğümü söylemeyeceğim. Ne olursun yapma. Hayır.
Hayalet.
Hayaletten korkuyorum ya. Ya beni okulda filan bir yerlerde kıstırırsa?
Açmasak mı? Ya hayaletin bir tuzağıysa?
Olabilir. Ama içindekini merak etmiyor musun?
Bu yarışma teknik kadar taktik işi. Takım kaptanınız Yiğit Efe ile paslaşın.
Yiğit düştüğü yerden kalkar. Önemli değil bunlar.
Siz hiç yarış kaybettiniz mi?
Elbette, defalarca.
Şaka yapıyorsunuz.
Yatılı okula gidiyoruz artık.
Birlikte bir sürü macera yaşadık. Şimdi de kırlangıçlar olarak yeni bir okula başlıyoruz.
Okulun tek kötü yanı bunlar galiba.
Varken konuştun Zeynep.
Kod Adı Kırlangıç yeni sezonuyla bugün TRT 1'de.